Hayal ettiğin ve ulaşamadığın şey her neyse sevgili arkadaşım, ilk fırsatta gözlerini kapat, yalnız kal. O hayal ettiğin şeyi tekrarla. Ne bileyim başarı, o kariyer vesaire. Onu tekrarla, bir isim bul. Yani bir obje adı ver ona ve onu tekrarla zihninde. Odaklandıkça senin içinden o iç ses konuşmaya başlayacak. Eğer o iç ses negatif şeyler söylüyorsa sen o hayale ne yaparsan yap ulaşamazsın. Çünkü o negatif sesi konuşturan bilinçaltındaki kayıt, kod, kişi geçmişten bugüne gelen o kişi her kimse ondan özgürleşmen lazım. O bilgi her neyse ondan özgürleşmen lazım. O anı her neyse ondan özgürleşmen lazım. Ha ben ne bileyim yahu nerede bilinçaltımda ne var? Bu e, benim tekniklerimde ben danışanı bu anlamda yönlendirerek, e, gözlerini kapattırarak, yönlendirerek ilgili bilgiyi, anıyı, duyguyu, kodu hepsini bulduruyorum. Ha danışan konsantre olamıyor, bulamıyor diyelim. Bir şekilde odaklanamadı ki <laughs> doğru yönlendirmeyle herkesin odaklandığına emin olabilirsin. E, bu anlamda ben bizzat alana girerek tabii ki izniyle bu okumaları yapabiliyorum. Bunlar mümkün.